Herkese merhabalar. Yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Bakalım önümüzdeki bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler İnci Tanelerin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Dizimizin hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Efsane bir dizi. Tabii ki de arkadaşlar diziye yeni katılan karakterler adeta Azem'in hayatını değiştirdiler. Peki önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Azem'i daha zorlu bir süreç bekliyor olacak. Azem bakalım arkadaşlar tüm ailesini bir araya toplayabilecek mi? Azem her seferinde topladım sanarken adeta aslında daha fazla dağıtıyor. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Dediğim gibi arkadaşlar diziye yeni katılan isimler gerçekten Azem'in hayatında büyük değişime neden olacaklar. Azem karakteri bambaşka bir karaktere bürünebilir. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler İnci Taneleri'nin bu haftaki bölümü hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.